Meteksan Savunma'nın yayınladığı Meteksan Gazete'nin otuz yedinci sayısı yayınlandı. Gazetenin birinci ve ikinci sayfasında Meteksan Savunma'nın geride bıraktığımız dönemde elde ettiği başarılar ve projelerdeki son aşama hakkında haberlere yer veriliyor. Bu sayının mühendislik yazı dizisi bölümünde altimetreler konusu işleniyor. Meteksan Savunma Genel Müdürü Selçuk Alparslan, Kurumsal Ofisten adlı köşesinde ise iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde Meteksan Savunma'nın çalışmalarından bahsediyor ve Mayıs ayında düzenlenecek olan İDEF yirmi birde bir takım sürprizlerinin olacağını belirterek Meteksan Savunma'nın tüm paydaşlarını standlarına davet ediyor. Son sayfalarda ayrıca Lübnan heyetinden şirketimize ziyaret, Roketsan Genel Müdürü Meteksan Savunma'yı ziyaret etti, ürün isim yarışmasının ödülleri sahiplerini buldu ve aramıza yeni katılanlar başlıklı yazılar okurları bekliyor. Meteksan Gazetesi'nin otuz yedinci sayısına ve tüm geçmiş sayılarına mobil uygulamamızın dergi bölümünden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.